Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Zerdek Dağı'ndayız. Artık çatışmaları buradan net bir şekilde görebiliyoruz. Doğu cephesindeyiz diyebiliriz.
The trouble began even before Kieran Fleming's coffin left his family's home.
VİETNAM, kuzey ve güney olarak ikiye ayrılmaya başlamıştı. Kuzey VİETNAM, komünist rejime yakın olduğundan Amerika, komünizmin yayılmasından endişelenerek Güney Vietnam'ın tarafını tuttu. Amerika Birleşik Devletleri 1954'ten beri Güney Vietnam'a yardım ve askeri malzeme sağlıyordu. Fakat 1963'te hükümetin askerler tarafından devrilmesini engelleyemedi. Amerika'nın daha derinden müdahale etmesi, Ağustos 1964'te Tonkin Körfezi'nde bulunan bir destroyerine Kuzey VİETNAM torpidosu atılması üzerine geldi. Amerika'nın Vietnam'da 23 bin askeri danışmanı bulunuyordu. Başkan Johnson tartışmalı bir şekilde kuzeydeki deniz üslerinin bombalanması emrini verdi. Şubat 1965'te Güney VİETNAM ordusunu da yanına alan Amerika Birleşik Devletleri gerillalara karşı Rolling Thunder bombalama operasyonunu başlattı. Fakat hava gücünün tek başına karşı saldırıları engelleyemeyeceği kısa sürede anlaşıldı. Temmuz 1965'te Amerika Vietnam'a 100 bin asker yollayacağını açıkladı. Avustralya, Yeni Zelanda, Kore, Filipinler ve Tayland'da askeri gücün oluşturulmasına destek verdi. Gerillaları sivillerden ayırmak çoğu zaman zordu. Bu sayede gerillalar zorlu doğal yapı içinde kolaylıkla ilerliyorlardı. Kısa bir süre sonra Amerika, gerillaları bu şekilde durduramayacaklarını anladı. Vietnamlıların doğal ortama olan ormanlara doğru yönelmeleri gerekiyordu. Ancak Cu Chi tünellerinin varlığından habersizdiler. Gün boyu süren bombardımanlarda yerin altındaki tünellerde saklanan gerillalar, bombardımanların gece durmasıyla Cu Chi tünellerini elleriyle kazmaya devam ediyorlardı. Yüzlerce kilometre uzunluğundaki tünellerden çıkan gerillaların saldırıları karşısında yetersiz kalan Amerika, tünellerin üstündeki ormanlara gerilla köylü ayrımına girmeden zehirli portakal gazı sıkmaya başladı.
Kimyasal saldırıya rağmen gerillaların pes etmeye niyeti yoktu. Sovyet ve Çin yardımları sayesinde Amerikan saldırılarına gitgide artan bir güçle karşılık vermeye başladılar. Sürekli atak yapan Kuzey Vietnam ordusu aynı anda 36 merkeze ve çoğu büyük şehri düzenledikleri saldırıyla atağa geçip Saigon'daki Amerikan elçiliğine girmeyi başardı. İşgal uzun sürmedi fakat savaşın tüm gerçeği gazetecilerin haber ve görüntüleri batıya ulaştırmasıyla ortaya çıkmıştı. Tüm dünya ayağa kalkmıştı. En başta da o ana kadar 485 bin kayıp veren Amerikalılar. Amerikan Başkanı Johnson bir süre sonra bombardımanların durdurulması emrini verdi. Fakat saldırıların Amerikan kamuoyu üzerindeki etkisi çok büyük oldu. Protestolar yoğunlaşmaya başladı. Zira görüntüler Beyaz Saray'ın zafer açıklamalarını yalanlamaya yetmişti. Başkan Johnson'ın desteği gitgide azaldı. Johnson, Mart'ta bombardımanın durdurulmasını emretti. Barış görüşmelerine başlama çağrısı yaptı. Kasım 1968'de başkan seçilen Richard Nixon, Amerika'nın saygınlığını koruyacak bir geri çekilme planı aramaya başladı. Paris'te 1969'da başlayan barış konuşmaları ağır aksak ilerleyerek Ocak 1973'te anlaşmayla sonuçlandı. Anlaşmaya göre Amerika Vietnam'dan çekilecekti ve Güney Vietnam'ın kendi geleceğini belirlemeye hakkı olacaktı. Takip eden 3 yıl içinde 500 binden fazla Amerikan askeri geri çekildi. Ülkelerine geri dönen askerlerse psikolojik sorunlar, travmalar, kabuslar, madde bağımlılığı ve halkın kendilerinden nefret etmesiyle baş etmek zorunda kalacaktı. Son Amerikan birlikleri Mart 1973'te Vietnam'dan ayrıldı. Güney Vietnam'a gelen Amerikan yardımı da zamanla azaldı. Mart 1975'te kuzeydeki Vietnam Demokratik Cumhuriyeti tüm ülkeyi almak için saldırı başlattı. Güney Vietnam ordusu beklenenden daha çabuk düştü. 7 hafta içinde ülkenin orta bölgeleri ve doğu kıyıları ele geçirildi. Sıradaki hedef Saigon'du. Saigon şehri kuşatma altına alındı. Bir günde ele geçirildi. Şehrin adı Ho Chi Minh olarak değiştirildi.